Leyla! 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 Leyla dur ne olur dur ya! Ne olur bir dinle beni bak! Durmazsam bunu kullanmak zorunda kalabilirim. Nasıl kullanacaksın bunu? Evet. Hiçbir fikrim yok ama bu güzellik için kullanılıyormuş. Sen de benim bu dünyada tanıdığım en güzel şeysin. <gülüyor> <gülüyor> oh! Leyla sen... Oldu mu şimdi bu oğlum? Ha? Oldu mu? Allah aşkına Deniz'in nereden çıktın sen? Şu anımı buldun gelmek için. Allah bir sen eksiktin be. Ben o kadar büyüler yaptım sevdiğine kavuşman için. Sen git çiçeği başkasından al. Oldu mu bu? Yazıklar olsun sana. Ne <laughs> mi yaptın lan? Ya yok büyüdüm ya böyle saçma sapan bir taş taktım boynuma da bir şey yaradı da yok zaten böyle Allah kahretsin o taşı yüzüm gözüm yamuldu ya Bir şey için hiç ya konuşma, Hiç konuşma hiç konuşma Valla aptal bir şey o yani hiçbir anlamı yok Allah belasını versin yüzüm gözüm ya bir saniye bir saniye ya Nereye gittiğini sanıyorsun ya anlamadan dinlemeden çek git yok ya Ya Mecnun ya gideceğim ya işim Ya bir yere gidemiyorsun bir yere gitmiyorsun bekle beni dinleyeceksin anlatacaklarım var ya ben senin Seninle birlikte olabilmek için, senin karşına çıkabilmek için neler çektim ben ya? Bağırma bana. Bağırmıyorum. Bağırmıyorum. Seviyorum seni be. Köpek gibi seviyorum. Seni ilk gördüğüm andan itibaren seviyorum ben seni Leyla. Ya ilk gördüğüm andan itibaren beynimden vurulmuşa döndüm be. Ayakta duramadım senin karşında Leyla. Yani gözlerin içine bakıp tek bir kelime etmek için kainatı yakarım be. Mecnun. Mecnun olan yok. Dinle bitmedi. Bitmedi. Seninle karşı karşıya gelip sana seni seviyorum diyebilmek için her şey yaparım. Sırf bunun içindi ya. Sadece şu an için. Yeter be. Ne bağırıp duruyorsun? パナゴール <noise>